Mesela isterseniz okul fobisi karşısında ne yapmalıyız? Biraz onlardan devam edelim.
Evet, evet, evet. Çok onlara soracaktım ve özellikle anne baba tutumlarının da ne olması gerekiyor hazırlık aşamasında ve sonrasında.
Ha ha. Evet, evet. Yanlış ebeveyn tutumları, aynen.
Evet, buyurun.
Evet. Öncelikle bir kere her konuda olduğu gibi okul fobisi konusunda da, okula hazırlanması konusunda da çocuğun anne ve baba aynı dili kullanmalı. Aynı söylemi, aynı söylemde, aynı düşüncede olmalı.
Hmm.
Aynı düşüncede değillerse bile bu konuda önce kendi aralarında bir fikir birliğine varmalı ve ortak bir dille çocuğa yaklaşmalı.
Hatta anneanneler, babaanneler değil mi?
Anneanneler, babaanneler aynen öyle.
Kim de varsa çevrede, evet.
Yani birisi bir şey söylerken birisi bir şey söylediğinde işte alın size o tutarsızlık çocuktaki pek çok yanlış davranışın sebebi oluyor.
Karmaşa.
O yüzden öncelikle ne yapacağız? Aileler ortak bir dil kullanacağız. Okula gitmesi konusunda işte çocukla okulun güzel bir yer olduğu, bunun sanki böyle bir daha öncesinde işte okul alışverişi yaparken, ona kıyafetlerini alırken, kitaplarını alırken bir takım şeylerde böyle bir festival havasında değil mi? Bak arkadaşların olacak. Çok da abartmamak <laughs> lazım yani hani annem bu kadar istekli falan ne oluyoruz acaba gibi. Böyle bir şey de olmaması lazım ama bunun ve çocuğa şöyle bir yönergede de bulunmalı. İşte biz seninle, sen artık bak okula başlıyorsun. İşte seni okula kadar götüreceğim ve işte tam çıkış saatinde seni almaya geleceğim.
Hmm.
Çünkü çocuklardaki oradaki en büyük problem annelerini akşam bulamamaları.
Evet.
Çünkü ayrılık, yani burada bir bağlanma durumu var.
Aynen öyle.
Zaten 0-6 yaş güvenli bağlanmanın oluştuğu bir zaman ve siz o ve birçok çocuk aslında neden ağlıyorlar çocuklar?
Güven tabii.
Anaokuluna giden çocuklar falan. Güvenli bağlanmanın, ebeveynle güvenli bağlanmanın oluşmadığı çocuklar ana sınıfında da ağlamaya başlıyorlar.
Hmm.
Evet, orada aslında burada ebeveyn çocuğa hani daha böyle daha çok sarılın diyorum ben o zaman. Daha çok ama o zaman sarılırsam işte işten gitmeyecek.
Evet, değil mi?
Daha çok şey.
Gibi düşünüyorlar, evet.
Hayır yani evde sarılın, evde ona koklayın. Ben de seni çok özledim. Ben de seni çok özleyeceğim gibi bir şeyler söylemek lazım. Burada çok çok uzun vedalaşmalar, işte öyle bir şey de değil.
Evet.
Yani biraz olayı dramatize eden bizleriz.
Doğru.
Siz işte okula gideceğiz ve sen çıkışta ben seni buradan almaya geleceğim. Eğer istiyorsan işte bir süre daha okul bahçesinde durabilirim. Bununla birlikte sınıflara çıkamam. Zaten sınıflara okul yöneticileri de yukarılara çıkartmıyorlar. Çünkü çocuk ne kadar şey yaparsa o kadar rahatsız oluyor. Daha sonraki dönemlerde de yine okul zamanı, eğer mesela okul eskiden çok daha mahallelerimizdeydi okullar, değil mi?
Doğru. Doğru.
Şu anda artık uzak uzak yerlerde en iyi okulu seçme adına, en iyi şeyi seçme adına çocuklar daha bu da ondaki kaygıyı büyüten bir şey.
Servislerde başlıyor. <laughs> Arttırabiliyor.
Ve çocukların oradaki mesela çocuğun, okul çocuğun sorumluluğu. Daha ilk günden bu sorumluluğun kendisine ait olduğu, oradaki bir takım sorunlarla alakalı ufak tefek sorunları onun çözebileceği ama her zaman yanında olduğu ebeveyn tarafından çocuğa verilmeli. Dakika başı yukarılara çıkıp işte öyle miydi, yemeğini yedin mi, şunu yaptın mı, öğretmenin sana nasıl davranıyor tarzında bir şey, bir tutum çocuğun kendi sorumluluğundan uzaklaşması anlamına gelir.
Gibi, değil mi? Sorgulamak yerine.
Orada da zaten okulla bir bağ kuramaz çocuk.
Doğru. Ben bununla ilgili, evet, ben bununla da ilgili sormak istiyorum size.
Ebeveyn buna izin vermez.
Özellikle dediğiniz çok doğru. Okuldan geldikten öyle mi oldu, böyle mi oldu sorgulamak yerine aslında hep beraber yemek masasında işte benim günüm bugün böyle geçti, İşte babanın günü böyle geçti.
Evet, sorgulama şeklinde. Hı hı. Hı hı. Aynen. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Herkes kendi deneyimini paylaşıp sen neler yaptın bugün okulda, değil mi?
Hı hı.
Hani bu çok çocuğun da konuşmasını ve cesaretlenmesini ve aktarabilmesini de destekler mi acaba?
Harika. Aynen. Hı hı. Aynen öyle destekler. Çünkü biz dediğiniz gibi sorgulama şeklinde bir şeye gittiğimizde farkında olmaksızın aslında onda bir kaygı da oluşturuyoruz. Evet. Okul fobisi önümüzdeki işte okul zamanı çok karşılaştığımız bir durum. Bu anlamda eğer bir haftaya geçen bir durum varsa ebeveynlere lütfen ivedilikle bir uzmana başvurmalarını sağlık veriyoruz. Çünkü daha sonrasında çocuğun okul başarısında, özgüveninde çok olumsuz etkileyebilecek bir durum okul fobisi.